Eren.
Jandarma Subay Kıdemli Başçavuş Ferhat Gedik.
Al bakayım.
Kızımın büyüdüğünü kabullenemiyorum.
E, iyi bir şey yaptım da indirim aldım.
Gelsene şöyle.
Eren ben, dünyayla da seni topla vuran.
给我注意点，不要给我搞乱了。
Aa! Komutan, komutan teröristleri gördüm. Evin her yerinde geziyorlardı.
Ağlayan analar babalar değil, gülen bebeler olsun diyorum ben dayı. Çok özledim sizi. Nasıl kaldı?
Yamo, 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 yamo.